Sen şimdi bu gazeteyi okudun mu?
Okudum.
<laughs> Yani sen buna gazete okumak mı diyorsun? Ben onu sordum.
Nasıl yani?
Yani kendisiyle aranızda bir şey geçmiş gibi. Ben onu tuvalette gördüm, vallahi perişandım. Ne yaptı bu sana? Kötü bir haber falan mı verdi?
Ne diyorsun sen ya?
Ya. Bu ya sözcüğünü de senden daha zarif söyleyenine ben rastlamadım. Yani bazıları böyle uzatıyorlar. Ya diyorlar. Sen şaşırdılar zannediyorsun. Ama sen de şaşkınlığın izi yok. Sen bitti. Net. Nokta. Bu kadar.
Hayatım ne olmuş gazeteye?
Ay, bilmiyorum hayatım, bilmiyorum. Böyle perişan halde. Bir tarafı da ıslanmış. O ıslaklığın da su olduğunu ummaktan başka yapacak hiçbir şeyimiz yok yani.
<laughs> Yok derken, siz derken, siz kimsiniz?
Ay siz derken bizi kastediyorum. Bu gazeteyi henüz okuyamamış olanları.
Ha.
Aha.
Hayatım konuyu biraz fazla uzatıyor olabilir misin yoksa bana mı öyle geliyor?
Neden uzatıyorum biliyor musun? Şunu demek istiyorum. Yani eğer sen bu gazeteyi dövecek kadar nefret ediyorsan ya söyle. Başka gazete alalım. Biz de okuyalım yani. Biz de insanız.
İzin verirsen kitabıma döneceğim.
Ay dön dön dön. Çok sevdin sen zaten o kitabı.
Nereden anladın?
6 aydır birliktesiniz. Ay yüreğinin götürdüğü yere git. Ne kadar uzun bir yol hazırlığı, ben bunu anlayamadım. Hayret ettim yani.
En azından ben okuyorum yavaş da olsa. Sen? Sen yakında okuma yazmayı unutacaksın.
Şimdi sen o lafı bana bu sevme sanatı diye kitap onu bitiremediğim için mi söylüyorsun? Ya ben belki de Erich Fromm'dan öğrenmek istemiyorumdur sevmeyi.
Erich Fromm.
İşte yani her neyse.
<laughs> Tabii. Sen o tuhaf kadın dergilerini tercih edersin değil mi?